Arkada ne çalıyor biliyor musun?
Ne?
Zeki Müren biz ayrılamayız.
Komik mi oğlum?
Kayıp Luden çıkıyorum ha buna.
Aynen.
Sana mı sorduk? Ne işe yarıyorum ben?
E bana kalkan veriyor. W adama vuruyor. Q'yu bas bir kere. Bak geri çekil. Başka bir yere git. Bir daha bas Q'ya. Anladın mı?
Ha. W adama vuruyor değil mi?
Hı hı.
Birisi öldü mü bizden?
Olmaz. Bence yap.
Bu arada ben biraz işe yarıyorum sanki takımda ya. Ha.
Becerebilirsen güzel karakter.
Değil mi?
Hı hı.
Q mu çıkayım? Evet.
Full Q.
Q W koydum kaçtım. Bir anda yaptım hepsini. Can katan. Allah kahretsin. Brand mi var? Oh! Yaptı bir şey çünkü.
Aferin sana.
Ne haber?
Böyle çok daha iyi oldu.
Kime can lazım sonra basıyorum ha bu arada.
Can basamıyorsun sen. Kalkan basıyorsun.
Ya kalkan işte.
Hı hı.
Peki.
Yes, biz ayrılamayız. Çılgın.
Aklından bile geçirme. Sakin ol biraz.
O kadar uğraştığına değdi mi yani?
Ne bu heyecan?
Öldü öldü.
Aman. Neyse.
Yollar ayırsa bile biz ayrılamayız.
Yarın kuşumun kafesini temizleyeyim ben be.
Ne zaman? Şimdi mi yapacağım bunu?
Yarın yarın.
Sen niye moralin bozuk konuşuyorsun? Sen LoL'de uçman lazım mı?
Araba fiyatları.
Zeki Müren niye bu kadar çok bağırıyor?
Zeki Müren de bizi görecek.
Tadım kaçtı. Orada. Orada. Benim ultim ne işe yarıyor?
Koyduğun zaman şurada koy mesela herkesin içinde bizim. Ama hareket etme hiç.
Ha ettim.
Ha, bozdun. Koyup duracaksın.
Tamam.
Hepimize can veriyorsun.
Bu ne abi? Öldüm ya. Brent öldüm ya oğlum. Neyse Luden'i tamam. Luden'den sonra ufuk getiren yapayım mı? Öyle diyor program.
Olur olur. Çok iyi hamle.
Oğlum adamın aklını alırız ha. Bir anda böyle.
Bana E bassana. Dur bekle, şunu alayım ben.
Sana mı?
Bekle. Bas. O kaçtılar.
Sen geçen de bana dedin ya moralini mi fullleyeceksin diye. Çok iyiydi ya.
Aklından bile geçirme.
Abi sal beni artık.
Sıkıcı.
Eğim yeni geldi Denizhan abi şimdi.
Tamam. Sıkıntı yok. Ben ölüyüm.
Abi ne yapıyorsun? Kendime kalkan basamıyorum. Kuleye kalkan bastım. Çok iyi.
Onu da yapıyor biliyorsun. Kanka o mod çok güzel oldu ya. Scania'nın. İyi ki buldun onu.
Ben mi?
Hmm.
Scania değil o. Hepsine geliyor.
Bakalım. Mal gibi öldüm.
Deneriz. WM mi?
W. E pardon.
Ama. Diğer level. Kendime basamıyorum ama kalkan. Aa kendime de basıyorum. Abi niye fark edemedim?
Ölüyorsun.
Ya beni sal artık. Vallahi öldüreceğim seni.
Ne bu heyecan?
Can basarım ha. Ulti var.
Bas. Tamam.
Ult şey var, can var.
Sen de al.
Allah kahretsin, yanlış yere gidiyorum. Biz ayrılamayız. Malphite var mı?
Hı, karşıda var.
Karşıdaymış. Şimdi de onlarda mı kanser sırası?
Aynen.
Çete yaparsa yandık.
Ya kazandıracak ya kaybedecek. Of.
Yaramazlığın bir cazibesi var.
Dönüp Q atıp kaçtım da öldüm. Ben asist karakteri miyim? Neyim ben?
Yani şeysin sen, supportsun.
İyi.
Ya dal dedim sana, dalmadın.
Bunda bir kombomuz yok galiba. Hiçbir şey demiyorsun.
Yok, bunda şans biraz. Ya bunda senin katkın, sen hepimizi koruyacaksın. Senin işin o.
50 altın bekleyeyim mi?
Bekle tabi.
Birinden daha kurtuldum.
Oğlum adam ne oynadı lan?
Göster günlerini.
Ben şimdi 11 levelden sonra yaratık oluyorum. Kha'Zix'te.
Kha'Zix şey, tank değil miydi ya?
Tank kasan var da ben biraz farklı kasıyorum. Görürsün birazdan. Bana E versene.
Sürekli E'm var.
Ben böyle kasıyorum.
Lan ne yapıyorsun ya? Al.
Ne tatlısın.
Bokumu ye.
Hayallere mi daldın?
Ultim var. Basarım istersen.
Malphite'a dikkat.
Abi ne oldu? Bizim adamı aldı birisi. Gitmiyormuş oraya.
Onu almamız lazım bizim.
Irelia da var karşıda. Can çalman mı var senin yine?
Yo, W skill'im can veriyor ama. Senin ultin rakip takımı itiyor. Yani mesela bak dur bir şurada gel. Mesela misal kule bizim burası. Sen buradasın. Buradaki adam var. Burada ulti bastığın zaman adamı buraya itiyor. Benim olduğum yere.
Ha.
Böyle bir şey de yapıyor.
Yıldız yansıması.
Ah. Ah be abi.
Heh.
Ne oldu?
Baba 11 level oldu. Hemen evrimimizi geçirelim.
Şimdi kalbin güm güm atacak.
Kalkanım var. Bastım. Gitti şu an.
Gördün mü? Bak.
Gördüm.
Kilime bak. Kaç kilim var?
Oha. Ben nasıl oynuyorum? İlk kez oynadığım bir karakter.
Bakayım. 4-2-13 gayet iyi. Daha ne olacak yani?
Abi ne yapıyorsun?
Ben aldım bile bile adam kudursun diye.
Ha sen pardon. Pardon. <laughs> Ben başkası sandım. Savunuyorum.
Olur olur. <clears throat>
Bir gelsene.
Ben kaçayım.
Ben abi Malphite'ın içinden geçip atladım.
Ben Malphite'e her şeyimi attım canını azaltmak için.
İyi yap.
Allah kahretsin. Ufuk getireni de bitirdim.
Olur.
Morello mu?
Yok biraz Riley, Miley, can çak. Riley çık bir. Önce.
İyi. Riley'nin ilk canını mı çıkayım, değneğini mi?
Bilmiyorum.
Acele etme, öğrenecek çok şey var.
Bir değnek çıkıp bir yan çıkamaz mıyız? Çıkamayız.
O Leono iyi iş yapıyor orada.
La. Ben kaçar.
Neyse.
Niye aldın abi canım full?
Ne bileyim abi, anlamıyorum ben de.
Dans ediyorum. Mutlu musun? Dans ediyorum.
Hallettim mi?
Mutlu musun?
Yaratıcılık desem var ama. Biz yayında mıyız?
Hayır.
Saat işliyor.
Çok iyi. Ya bu ne ya?
Dans ediyorum.
Benim canımı kim alıyor gene?
Mutlu musun?
Öldüm öldüm.
Dans ediyorum.
Öldüm oğlum.
Mutlu musun?
Öldüm hayvansın.
Dans ediyorum.
Kendime kalkan bas.
Mutlu musun?
Ultim var ha.
Dans ediyorum. Mutlu musun?
Berrak basıyorum.
Ne kadar uzun bekletirsen Q'yu o kadar uzağa gider.
Sıkıcı.
Aşk oyununa var mısın?
Öldüm.
Beni gördün mü?
Gördüm, sana can bastım ya atlıyorsun diye.
Tamam, ben 4 kill mi ne aldım? Hiç salmıyorum.
Ben iyi oynuyorum bence. Hiç bilmediğim bir karakteri.
Tamam, övmem mi istiyorsun Memo şimdi senin? Kötüsün abi. Mut daha mı iyi oldu şimdi? Kötüsün.
Sen bu arada bana kötüsün demeye hakkın yok.
Sebep?
Ne bileyim canım.
Ha, tamam.
Ayrıntılara ve zanaatkarlığa önem verdiğim
69 altın bekliyorum.
Olur.
belli.
Sen neyi bekliyorsun?
Hı?
Neyi bekliyorsun?
İtem düşünüyorum.
Yolda düşün.
Burada kalmana sevindim ama dışarıda kıyamet kopuyor.
Kötü oluyor abi. Canım bitti çünkü.
Ben yokum. Keşke fight başlatmasalardı.
Ben de mermi.
Ulti bas kendine.
Hadi bir tanışalım. Yakalım şunları.
Bana E bas bakayım.
Ultim hiçbir işe yaramadı. Bozdu Brand ultiyi. Ölüyorum, öldüm. Abi Allah kahretsin ya.
Yıldız tozunun gücü.
Beni görüyor musun?
Hepsinden asist alıyorum, görüyorum.
He.
O kuleyi alır mıyız? 3 kişi yokken.
<laughs> Hepsinden asist alıyorum.
O ne abi? Sen öldün mü?
Ben buradan kill çıkartırım ama.
Allah, altta battım. Kaç altınım kalmış? Bekliyorum bir 40 altın.
Ay.
Bence yapma.
Canıma bak anasını satayım.
Güzelmiş.
Malphite bizimkilere saldırganlaşıyordu. Tuttum.
Geldiğimi göremezler.
Basayım bir can basayım gel.
Var mı ulti? Oo yeah. Şimdi onlar düşünsün. Başlat Leon'u.
Değerli bir av geliyor.
Abi öldüm ya.
Sıkıcı.
Hayvan. Kendime kalkan malkan basıyorum da fayda etmiyor. Böyle bir can çalma yok.
Ciddi misin?
Nereye gidiyorsun abi? Base'in içine girip ne yapacaksın? Nereye gidiyorsun? Onu söyle bana. Ne alayım ben? Riley'i de çektim.
Warmog falan.
Sen öldür, ben kazanırım.
Rabadon alayım mı? Ne alayım?
Warmog.
Warmog mu? Aldım Warmog. Benim gücüm iyi mi ki Warmog aldım?
Ya sen tanksın normalde, öyle düşün.
Peki.
Aa, çok üzüldüm dermişim.
Sen öldün mü?
Eccuk.
Abi adamlar geldi, biz gene kule alamadık.
Çok güzel.
Tutuşturalım şu yıldız tozlarını.
Piltover için.
Yakalım şunları.
Ne bu heyecan?
Memo iyi izle şimdi bak.
Neredesin ki?
Hayallere mi daldın?
Abi ne oldu bize? Can basıyorum. Kendim ölüyorum diye böyle yaptım.
Kiko.
Mezarında dans edeceğim.
Keşke kendime bassaydım. Söyleseydin.
Öldük.
Bitti mi oyun?
Yani.
Yıldız yansıması.
Vay anasını, 20 kilim var ya.
Benim 4-7-23'tü ben. Deniyor muyuz? Exo'da.
Hayır.
He?